Bir varmış, bir yokmuş. Uzak bir yerde, pamuk gibi bulutların ardında, Minik Rüya adında tatlı mı tatlı bir varlık yaşarmış. Minik Rüya'nın görevi her gece insanlara güzel rüyalar götürmekmiş. Ama bir sabah güneş doğarken Minik Rüya fark etmiş ki rüya torbası bomboş. Ne pırıltı kalmış içinde ne de tatlı bir düş. Minik Rüya hemen yola çıkmış. Yeni rüyalar bulmalıyım demiş kendi kendine. Yola önce bir ormana düşmüş. Ormanda kuşlar uyanıyor. Ağaçlar esen rüzgarla hafifçe eğiliyormuş. Minik Rüya'nın kalbi sevinçle dolmuş. Her şey öyle huzurluymuş ki Minik Rüya'nın kalbi pıt pıt atıyormuş. Ve içinde minik minik kelebekler dolaşıyormuş gibi hissetmiş. Bir ağacın dibinde bir tavşan oturuyormuş. Minik Rüya ona yaklaşmış. Merhaba küçük dostum. Senin rüyan ne olsun isterdin? Tavşan gülümsemiş. Benim rüyamda herkes birbirine gülümsesin isterdim. Minik Rüya bu dileği torbasına koymuş. Biraz ileride berrak bir gölün yanında bir balık yüzüyormuş. Minik Rüya sormuş. Peki senin rüyan ne olsun? Balık suyun içinde kıpırdanmış. Benim rüyamda gökyüzü suyun içine girsin. Ve biz hep birlikte mavi bir denizde yüzelim demiş. Minik Rüya bu hayali de torbasına yerleştirmiş.
Yoluna devam ederken kocaman bir kelebek karşısına çıkmış. Kanatları gökkuşağı gibiymiş. Kelebek demiş ki, benim rüyamda herkes kendi renginde özgürce uçabilsin. Minik Rüya gülümsemiş. Artık torbası yeniden dolmuş. Hem de güzelliklerle. Akşam olduğunda yavaşça gökyüzüne dönmüş. Bulutların arasına oturmuş. Gözlerini kapatmış ve torbasını açmış. Ve o anda dünyanın dört bir yanına tatlı rüyalar yayılmış. Bir balık gökyüzüne hayal etmiş. Bir tavşan gülümsemiş. Bir çocuk huzurla uykuya dalmış. Ve minik rüya fısıldamış. İyi uykular, tatlı rüyalar. Her şey sevgiyle başlar.